Açıyorum kanka. Oğlum çok korkuyorum lan.
Arkadaşlar bir önceki buton dünyası videolarına istediğim like attınız. Bu yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu yüzden bu videoda sizler için buton dünyasına tekrardan gidip buton ikizlerin gözlerini çıkaracağız. Gerçekten çok heyecanlıyız ve çok korkuyoruz arkadaşlar. Sizce buton ikizlerin gözlerinin altından neler çıkacak? Tüm düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz kanalımızın katıl butonu aktif. Kanalımıza katılan dokuz kişiyi şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler de kanalıma katılarak bana destekte bulunabilirsiniz ve videolarda böyle isminizi geçirebilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda Okan ve Berke var. Hoş geldiniz beyler.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba arkadaşlar.
Beyler sizce o gözlerin altından neler çıkar lan buton ikizlerin?
Oğlum ben çok merak ediyorum ama çok da korkuyorum. Bence hiçbir şey yok gözlerinin altında.
Ya umarım farklı bir normal insan gözüne benzer bir şey çıkar.
Sence Berke?
Farklı bir şey göz çıkmıyor.
Hayır oğlum, onların gözleri yok.
Bu videoyu istersen bomba like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Bu video tam beş bin like bekliyorum. Kanka sence beş bin like gelir mi lan?
Gelmez mi lan? Gelir tabi.
Ve arkadaşlar kanalımıza yeni gelenler varsa aşağı taraftan ne yapıyorlar kanka?
Abone oluyorlar tabii ki de.
Ve yandaki bildirim zilini açıyorlar ki video attığıma size haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar daha fazla beklemeden hadi videomuza geçelim.
Edit yapsam olur mu? Oğlum yetişmeyecek, yarına videom yok.
Buton dünyasına gelmeyecek mi?
Oğlum videom yok yarına. Ya bir şey olur oğlum, siz evdesiniz. Evde çekmeyeceğim zaten.
Ha.
Evdesiniz zaten, bir şey olursa gelirim.
Arkadaşlar yine o kapının önüne geldik. Kanka hazır mısın?
Hazırım kanka.
Arkadaşlar hep beraber buton dünyası, buton dünyası, buton dünyası.
Buton dünyası. Buton dünyası. Buton dünyası.
Hadi geçiyoruz arkadaşlar.
Geç kanka, dikkatli ol.
İlk kapıdan çıktık şu anda arkadaşlar. Kapat kapıyı kanka.
Kapattım.
İkinci kapımızın önüne geldik. Bu sefer de biliyorsunuz artık söyleme gerek kalmamıştır. Bir önceki buton dünyası videolarını izlemeyi unutmayın lütfen. beşten geri sayıyoruz. Hazırız? Hadi.
Hazırız.
beş, dört, üç, iki, bir, let's go.
beş, dört, bir.
Açıyoruz arkadaşlar bu kapıyı. Gel kanka. Kapıyı da kapattık arkadaşlar. Ve buton dünyasına girdik. Kanka sence açabilir miyiz o gözleri?
Oğlum açarız da çok dikkat etmemiz lazım cidden.
Vallahi mı lan?
Evet öyle.
Arkadaşlar o zaman hadi geçiyoruz.
Açıyor musun kapıyı?
Evet açıyorum hadi.
Gel bakalım. Lan! Lan kayboldu. Gökben nereye gitti?
Ne bileyim kanka. Oo, oha.
Geçiyor geçiyor.
Oğlum benim buton ikizim lan. Resmen ışınlanmış.
Oha!
Lan oğlum. Gördün mü?
Oğlum nasıl kayboldun öyle?
Oğlum bir anda buradaydı, kayboldu, oradan çıktı, diğer odaya gitti.
Evet oğlum.
Bakalım mı lan?
Gidelim bakalım oğlum, çok korkuştu.
Ve bu arada arkadaşlar tekrardan bir hatırlatma yapayım. Lütfen arkadaşlar bu videoyu efsane like'lar bekliyorum. Kanka like atsınlar değil mi ya? Söyle kanka.
Aynen öyle. Like atsınlar, daha gözlerine bakacağız onların.
Evet arkadaşlar bakalım o gözlerin altında neler çıkacak. Hadi gidelim kanka.
Ne oldu lan, bir şey mi oldu?
Kimse yok, kimse yok şu an bak. Kimse yok bak. Bak bak.
Geçecek misin?
Çek bak. Kimse yok.
Evet şu an kimse yok gibi.
Geçiyorum.
Geç bakalım.
Gel kanka.
Geç geç geç. Ne oluyor lan?
Dur ses geliyor.
Sesler geliyor sanki ya.
Abi şu an kimse yok bak. Aa kapıyı kapatmış.
Emin misin? Ne oldu bakayım?
Kapıyı kapatmış lan.
Oha! Oraya doğru gitti değil mi?
Demek buraya gitti. Tamam, fazla ses çıkarmayalım. Burayı sonra bırakalım. Buradan başlayalım mı lan?
Orada ne var?
Bilmiyorum ki. Acaba senin ikizin olmasın lan?
Olabilir, hadi bakalım.
Benim ikizim buradan gitti değil mi?
Evet.
Evet buradan gitti. O zaman senin ikizin burada kanka.
Evet oğlum.
Ulan Okan'ın ikizi burada.
Onun yanından gitti.
Okan'ın buton ikizi. Açalım mı lan?
Açalım hadi.
Gel o zaman kanka hadi.
Hadi açalım.
Hadi. Açıyorum arkadaşlar. Bakalım. Oha! Berke'yle Okan'ın buton ikizi.
Çok seviyorum bu Berke'ni.
Bak bak.
Vallahi oğlum benim sevgilim olacak bu yakında.
Oha! Oğlum. Abi inanamıyorum.
Aa çok seviyorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Oğlum senin buton ikizin değil mi?
Evet oğlum, ne yapıyor öyle bu?
Ne yapıyor oğlum içeri? Ya değişik değişik artı on sekiz şeyler yapıyor.
Harbiden ha oğlum, böyle bir değilim lan.
Oğlum öylesin öylesin. Bak orada bile öylesin.
Yok yok.
Bak senin ikizin bile öyle.
<laughs>
Gel bir de şuraya bakalım. Gel gel.
Mutfağı mı?
Aynen gel bak bu odaya birazdan gireceğiz. Önce şuraya bak.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oldu oğlum? Sesler geliyor lan.
Harbiden ha.
Bismillah. Burada bir şey yok ama kanka. Ya yine senin burada, senin pisliklerin burada ya valla.
Burada bir şey yok gibi. Senin pisliklerin benim değil.
Yok oğlum senin pisliklerin ya. Lan aklıma bir şey geldi. Hani bulaşıklar da hazır pisken beni kanka fotoğraf çeksene kızlar da süre. Eyvallah ver çek hadi.
İyi lan, hadi ver çekeyim.
Ha. Ben şöyle bulaşık şeyini de al, elime alayım. Heh.
Çekiyorum.
Gözüküyor değil mi her şey?
Gözüküyor gözüküyor.
Heh.
Çektim kanka.
Çektim bakayım lan nasıl oluyor. Çok merak ettim gel gel.
Gel gel bakalım gel.
Düzgün çektin değil mi? Instagram'a atacağım bak ya, Instagram'a atacağım.
Düzgün çekti oğlum. Oğlum takipçiler de gördü, düzgün çektim.
Hayır o zaman.
Bak bakalım. Ne oldu lan, kötü mü çekmişim?
Oğlum! Lan ne kötüsü?
Bu ne?
Lan görmüyor musun?
Oha!
Lan!
Oğlum gözlerinde buton var.
Gözlerinde buton ikiz şeydi oğlum.
Nasıl oldu o?
Nasıl oldu lan? Arkadaşlar oğlum fotoğraf çektim gözlerimde şey çık. Acaba şey değil mi hani buton dünyasındayız. Gözlerimizde buton mu oluyor acaba?
Evet oğlum. O yüzden.
Oğlum ne yapacağız?
Burada çektik oğlum fotoğrafı.
Senin fotoğrafını çekeyim lan. Gel gel bak şöyle çekiyorum.
Çek bakalım, çek hadi, kamera da elinde olsun hatta.
Bak. Evet bak çekiyorum. Çektim kanka. Of! Oğlum görüyor musun?
Ne oldu lan? Oha!
Oğlum hem gözünde şey var hem de arkadaki ışık da açık kanka.
Harbiden lan.
Bak bak. Ne yapacağız?
Oha! Kapalı ışık.
Abi bu da açık.
Nasıl oluyor oğlum?
Oğlum dediğin gibi galiba kanka buton dünyasındayız da bizim gözlerimizde şey var her şey böyle değişik olaylar oluyor.
Evet.
Gidelim mi lan, açalım mı kapıyı?
Oğlum çok korkunç. Hadi açalım, gel gel.
Açalım gel gel gel. Gel abi. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Umarım kötü bir şeyle karşılaşmayız. Açıyorum, hazır mısın?
Açalım hadi.
Hadi kanka.
Hadi açalım. Çok karanlık, bir şey yok gibi. Şöyle. Oo! Lan! Gökben!
Lan bizi fark etti fark etti.
Evet oğlum.
Gözlerinizi verin bana.
Lan!
Oğlum vur şunu vur şunu vur şunu.
Vurayım mı lan?
Git vur vur. Ne olacak bir şey yok.
Tamam. Oh, vurdum. Oh! Düştü yere. Yere düştü. Gökben.
Kanka başardığından düşürdü geri düşürdü.
Evet oğlum düştü.
Kanka ne vardı lan gözlerinin altında?
Bakalım.
Açalım mı?
Hadi açalım.
Hadi kanka.
Açıyorum kanka. Oğlum çok korkuyorum lan.
Açtım. Oha.
Oğlum o ne lan, bomboş çukur mukur var gözlerinde arkadaşlar, gördünüz böyle bom.
O ne oğlum öyle?
Lan kalkıyor.
Hiçbir şey yok. Oh. Kalkıyor lan Gökben.
Lan kalkıyor. Kaç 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 kaç.
Koş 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 koş.
Kaç oğlum kaç.
Çabuk çabuk çabuk.
Ya gir gir gir. Arkadaşlar gördünüz. Benim buton ikizimi on kan yere devirdi. Gözünü açtı ve bomboştu gözü.
Oğlum hiçbir şey yoktu.
Ve sonrasında bizi peşledi değil mi? Peşimizden geldi.
Evet oğlum.
Oğlum başım... Onu satayım kapıya vuruyor.
Kapıyı vuruyor.
Kapıya vuruyor. Vallahi geldi. Arkadaşlar benim buton ikizim geldi galiba. Şu an peşimizde, başımız belada, gerçekten ne yapacağımızı bilmiyorum. Gerçekten çok şaşırdık arkadaşlar. Ben gözlerimden böyle bir şey çıkacağını tahmin ediyordum. Gerçekten tahmin ettiğim gibi oldu. Kanka sen neler düşünüyorsun?
Kanka ben de gözlerinin olmadığını düşünüyordum. Harbiden de yokmuş.
Oğlum nasıl ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
İnanılmaz.
Siz acı dediniz, biz de buton dünyasına girip buton ikizlerimizin gözlerini açtık arkadaşlar. Sizler bu video hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Bu video sizlerden arkadaşlar tam beş bin like bekliyorum. Lütfen arkadaşlar aşağı taraftan videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza da yeni gelenler varsa arkadaşlar aşağı taraftan abone olup o yandaki bildirim zilini açarlarsa attığım videolardan anında haberdar olabilirler. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın.